Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda ağaçların dalları gökyüzüne uzanır, dereler şırıl şırıl akardı. Bu ormanda yaşayan hayvanlar birbirinden farklıydı ve her birinin özel bir yeteneği vardı. Tilki kurnazlığıyla, tavşan hızıyla, ayı gücüyle, baykuş bilgeliğiyle, sincap çevikliğiyle ve kaplumbağa sabrıyla ünlüydü. Hepsi dosttu ama bazen yeteneklerini kıyaslar, kim daha üstün diye tartışırlardı. Bir gün ormanın en yaşlı ağacı olan Meşe Dede yapraklarını hışırdatarak seslendi. Sevgili dostlarım, ormanımızda bir hazine kayboldu. Altın bir ceviz. Onu bulan ormanın kahramanı olacak. Ama yol zorlu, nehir geçidi, karanlık mağara ve yüksek tepe var. Her birinizin özelliği lazım. Hayvanlar heyecanlandı. Tilki öne atıldı. Ben kurnazım, tuzakları çözerim. Tavşan zıpladı. Ben hızlıyım, herkesten önce varırım. Ayı kükredi. Gücümle engelleri kaldırırım. Baykuş kanat çırptı. Bilgeliğimle yolu gösteririm. Sincap ağaca tırmandı. Çevikliğimle her yere ulaşırım. Kaplumbağa yavaşça ilerledi. Sabırla sonuna kadar giderim. Macera başladı. İlk engel geniş bir nehir. Tavşan hızla koşup atladı ama su çok derindi, düşüyordu. Tilki kurnazca bir dal buldu, uzattı. Tutun dostum, tavşan kurtuldu. Hızlı olmak yetmez, kurnazlık da lazım, dedi gülerek. Sonra karanlık mağara. Baykuş gözlerini açtı. Ben geceyi görürüm, bilgeliğimle yol gösteririm. Sağdan gidin, sol tuzak. Hepsi güvende geçti. Ayı bir kayayı kaldırdı. Gücümle kapıyı açtım. Ama mağaranın içi labirentti. Sincap çeviklikle duvarlara tırmandı. Yukarıdan baktı. Buradan çıkın, ceviz tepede. Yüksek tepeye geldiler. Rüzgar şiddetliydi. Herkes yorulmuştu. Kaplumbağa en yavaş olanıydı ama pes etmedi. Adım adım tırmandı. Sabırla zirveye varılır, dedi. En tepeye vardığında altın cevizi buldu. Ama ceviz bir oyuktaydı, çıkmıyordu. Tilki kurnazca bir plan yaptı, tavşan hızla koştu, ayı çekti, baykuş yönlendirdi, sincap zıpladı. Ve kaplumbağa sabırla bekleyip son hamleyi yaptı. Yavaşça oyuğa uzandı ve cevizi aldı. Herkes şaşırdı. Meşe dede güldü. Gördünüz mü? Hiçbir özellik tek başına yeterli değil. Tilkinin kurnazlığı, tavşanın hızı, ayının gücü, baykuşun bilgeliği, sincapın çevikliği ve kaplumbağanın sabrı birleşince mucize olur. O günden sonra hayvanlar yeteneklerini kıyaslamayı bıraktı. Birlikte oynadılar, ormanı korudular ve altın cevizi paylaşarak en tatlı meyveleri yediler.